Herkese selam arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Ben Esma. Bugün sizlerle beraber hemen başlayacağım, çok konuşmak istemiyorum. Geçen gün şöyle bir kavanoz boyadım, sarı çiçekler falan. Altı da bu şekilde oldu. Temiz. Kapağı bu da şöyle. İçinde hiçbir şey yok. Şimdi bugün sizlerle bu kutuyla beraber meslek oynayacağız. Benim şurada bir sürü bir sürü bir sürü kağıdım var. Şurada şöyle bir sürü kağıdım var. Yani bunlar bir kısmı, birkaçı da yerde. Hemen alayım onları da. Saçım bozulmasın. Saçım bozulmasın. Zor yaptım. Evet, dediğim gibi bizim bir şey olaylar için artık burada çekim yapıyoruz. Hemen başlayayım, çok uzattım. Şimdi mesleklerimizi göstereyim. Öğretmen mesleği var. Benim istediğim meslek. Şöyle uzak koyayım. Endüstri mühendisi. Şurada hemen bir tane daha var. Avukat mesleğimiz var. Hemen bakalım. Yönetmen mesleğimiz var. Burada hepsini ben yazdım bunların. Müzikçi mesleğimiz var. Müzikçi. Yani müziğe sesi olan insanlar. Hakim mesleğimiz var. Ah, dizim acıdı. Astronot mesleğimiz var. Astronotun yazılışını bilmediğim için böyle yazdım. Yanlış yazmış olabilirim. Müdür mesleğimiz var. Çok olası bir şey zaten. Mühendis mesleğimiz var. Bu arada mühendis aynen mühendisin nasıl mühendisler olur? Makine mühendisi mesleğimiz var. Bunların hiçbirisi çıkmamıştı bana. Tiyatrocu mesleğimiz var. Gıda mühendisi de vardı. O nerede acaba? Oyuncu mesleğimiz var. Hepsi de gayet güzel meslekler. Şimdi onların hepsini bu kutuya koyuyorum. Gözüm çok kaşınıyor. Şimdi <laughs> sorabilirsiniz belki. TikTok'u neden kapattım diye. İndirmek istediğim bir oyun vardı. O oyunu indirdim. Oyunda zaten telefonumu bozdu. O yüzden oyunu silmek zorunda kaldım. Şu an bilmiyorum. Belki TikTok'u indiririm geri. Yani olası bir durum mu acaba? Yakın zamanda gene TikTok'u indireceğim. Yani uzak değildir. Onu da söyleyeyim bu arada. Yakın bir zamanda indiririm belki. Benim tek ulaşım aracım TikTok.
Hepsini içine koydum. Mesela fazla TikTok'la ilgili konuşmak istemiyorum. Kendimi de yormak istemiyorum. Kutuya koydum. Şimdi kutumuzu karıştıralım. Ve hemen ilk mesleğimizi seçelim. Seçtim. Kutum şurada dursun. Aşağı düşmesin. Hakim. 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 Geri kutuya koyuyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştır. Şey yapalım mı? Çıkan meslekleri geri koymayalım kutuya. Müzikçi. Tamam, müzikçiyi geri koymuyorum. Şunu alıyorum. Endüstri mühendisi çıktı. Demek ki endüstri mühendisi olabilirim. Şimdi bunu da geri koymuyorum. Kutumun içinde bu arada şimdi kağıtlar, şöyle göstereyim. Orada dursun. Avukat çıktı. Avukat da olabilirmişim. Burada sadece bir oyun yani, inancımdan dolayı değil. Yönetmen çıktı. Yönetmen de olabilirim belki. <laughs> Benden aslında iyi yönetmen olur. Çünkü sesim benim acayip derecede yüksek çıkıyor. İstemediğim şekilde. Hakim. Yani benim fısıldayarak konuşmam fısıldayarak konuşma oluyor. Ama yani şu anda benim aslında normal ses tonum bu. Şimdi video çektiğim için böyle konuşuyorum. <laughs> Kısık sesle yani. Benim ses tonum normalde o. Biraz fazla yüksek sesle konuşuyorum. Ne yapayım, kendime engel olamıyorum. Neyse, müdür çıktı. Ben demin ne çıktığını söylemiş miydim? Sanırım söylemedim. Burada acele ediyorum. Makine mühendisi. Abimin istediği meslek. Makine mühendisi. Ama benim burnum çok kaşınıyor cidden. <laughs> Çok sinirim bozuldu. Öğretmen yaşasın. Benim istediğim meslek. Çok mutluyum. Öğretmen mesleği çıktı. Bu arada acele ediyorum biraz çünkü işim var. Daha yapacak bir sürü işim var. Bu zamandır video atmıyordum. Video atayım dedim. Mühendis çıktı. Gıda mühendisi niye yazmadım acaba ben? Bilmiyorum. Yazayım mı? Yazayım birazdan. Yazarım. Oyuncu çıktı. Oyuncu da olabilirmişim. Hepsi de çıktı vallahi billahi. Astronot. Şimdi bunları geri koyuyorum. Bir, iki. Bu arada 12 tane kağıt var. Onu da şimdi söyleyeyim. Burada ben bir kağıt unutmuşum. Unutmamışım. Ne alaka?
Ama ben hatırlıyorum ya, ben gıda mühendisi de yazmıştım. Nereye gitti o kağıt? Bu arada yeni çekim alanım burası olduğu için biraz zor. Bu arada oda tanıtımı yapacağım bu videodan sonra. Sizlere bir odamı göstereyim. Hazır odam düzgünken. Evet, oyunum böyledir. Aslında çok eğlenceli bir oyun ama ben bunu biraz değiştirdim. Dedim buna bir sürü şey yapabilirsiniz isterseniz. Hayvan isimleri yazabilirsiniz. Bir sürü şey var yani. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben meslekleri tercih ettim. Çünkü gerçekten böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bir sürü kağıt. 12 tane kağıt var bu arada bunların içinde. Şimdi geri koyuyorum hepsini. Bu oyuna daha sonra devam ederiz. Yine eğer videoyu 3 like gelirse, bakın 3 like diyorum. 3 3. Ya da 5 like, 3 like gibi bir şey gelirse bu videodan tekrardan gelecek. Bu sefer içindekiler farklı olacak. Meslek olarak çekmeyeceğim bu sefer. Aa, kutum kalktı. Bu sefer meslek olarak çekmeyeceğim. Farklı bir şey yapacağım. Belki hayvan yaparım. Bir şey yaparım. Lütfen yorumlar. Ah, bir saniye. Arkadaşlar. Aa, acıdı. Parmağımı sıkıştırdım. <laughs> Çok acı. Neyse. Hadi öptüm sizleri. Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın bebişler.